Odamızı bir tanıt ya.
Evet arkadaşlar.
Amazon Prime.
Odada 1, 2, 3, 4, 5, 6 kaç
Kaç aydır para atmıyor?
Derken Türk ve aslında şimdi kaldırmışlar.
lan? 6 mühendis var. 5 yazılım, bir mekatronik.
Artık giremiyorum.
Hayda Alper.
Laptopta nasıl masaüstü bilgisayarın hard diskini çalıştırırız onu anlatacağım size.
Bitti benim Excel'im geliyor.
Öncelikle hasta bir masaüstü bilgisayar. Kablo. Elektrik oradan buraya geliyor.
Elektrik.
Güç kaynağı. Güç kaynağından bir tık kablolarla bu hard diske geliyor.
Power supply. Bir de konuş.
Abi en temele in şimdi. Bilmeyen, bilen var bilmeyen var.
Ondan sonra bir data kablosunun ucunu zımparalıyoruz, kesiyoruz, biçiyoruz. 2.5 disk hard disk kutusunun zımbırtısına takıyoruz. Oradan da buraya. Ve çalışıyor. Kanalıma abone olmayı unutmayın.
Yok böyle bir sor. Neyse tamam.
Sor.
Sonra sor.
Sor sor.
Yok sormayacağım.
Sor.
Yok içimde kalsın.
O şimdi neler yaptığımızı görsünler.
Oğlum sen derdini anlatacağına şunu az göstersen alırlardı hemen sana.
İşte. Ama sormuyorlar.